Bu tarif edilen tehlikeli ortamda, bu tarif edilen ölümün kol gezdiği ve her an yakalamak üzere olduğu ortamda, ki bunu insanların hepimiz yaşamışızdır. O anda artık başkaca hiçbir şey kalmaz. Falancalar, filancalar, şunlar, bunlar, bunların hepsi biter. Firavun örneğinde bile bitmiştir. Firavun dahi ölümü tadacağını anladığı, bunun kesinleştiğini anladığı anda ne dedi? Ben Musa'nın Rabbine iman ediyorum dedi. Cenab-ı Hak da el-âne ve kad asayte kablu ve kunte minel mufsidin. Şimdi mi iman ediyorsun? Sırası mı şimdi? Zamanı mı şimdi? Artık imkan bitti, ehliyet bitti, emanet bitti. Emanetin bittiği yerde. Yetkiler alındıktan sonra işlem yapmayı bugünküler de kabul etmiyorlar. Yetki alındığı zaman, salahiyet bittiği zaman artık o anda mecbursun. Belhumul yevme musteslimun. Teslim olmaya mecbursun. Çünkü alınmış artık yetkiler. Kabul değil ondan sonraki davranış. Ondan sonra bu ruhun özü, insanın cevherinin bütünüyle kendisini yere sermesinin bir manası yok. Onu yere sermeyebileceğin, onu kamufle edebileceğin halde kadirşinas davranıp, hakşinas davranıp gerçeği itiraf ettiğin dönemlerde bir işe yarardı, edebileceğin dönemlerde bir işe yarardı. Çünkü test veya hayat, hayattaki sınav samimiyet üzerine, gönüllülük esası üzerine kurulu. Zorlamayla olsa zaten buna sınav denmez. O yüzden bu ayette tarif edilen bu sıkıntılı, zorlu sahneyi çok iyi anlayabilirsek, o zaman dini Cenab-ı Hakk'a tahsis etmenin ne demek olduğunu da kolaylıkla anlayabiliriz.